Merhaba arkadaşlar, Clash Mafya'dan hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun videosu diyelim. Bouncy Basketball nasıl okunduğunu tam olarak bilmediğim oyunla Beraberiz.
Bence.
Yanımda yine kuzenim Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi başlıyoruz. Ben den tarafıyım, Eren saç tarafı. Haydi başlayalım.
Ben saçım.
Allah Akbar. Allah Akbar. Aa. Atla atla.
Eren her şey bir acı biber olsaydı. Ha bu arada acı biber seçeceğiz.
Beyler ha evet. 3 setin sonunda galip gelen acı biberi yiyecek ve de rakip seçecek hangi acı biberi yiyeceğini. Ya yürü git ya ama.
Tamam.
Ben oynayamıyorum ki bu oyun.
Oyna. Oynama diyen mi var? Bak
Ya yak artık ya.
Ben bu oyunu çok iyi.
Bana götü atıyorsun.
Lan.
Tabii lan.
Evde Berra Evde Berra beni
Ya bak bak. Oğlum bala götü vallahi bak. Beyler
Oğlum bak bende bal yok. Sende balsızlık var. Sana söylüyorum, anlamıyorum.
Harbi oyunda bir şanssızlık var bende. Aa.
Çok şanslısın ya.
O.
Lan.
Ya al işte.
Eren çok şanslısın. Girmedi biraz önce.
<laughs> Daşak mı geçiyor, ne geçiyor?
Hiçbir şey.
Ha Allah'tan.
13'e 3. Bir şeref basketi oldu bu da.
Şeref basketi attım gençler. Ama böyle olmaz ki.
Oğlum bunu hep ben atıyorum.
Oo lan ya yürü git ya. Aa bak onunki girer. Neyse bizimki çıkar. Allah cezanı senin. Seni vuracağım topun ayarını.
Ne yapacağım?
Ne yapabilirim?
Çıkma teklifi eder. Ne yapar? Ben de
Ah! Ya hayır. Abi slam dunk olmadı.
Smaç atacaktım.
Olmayacak.
Olacak.
Olmadı. Olmadı. Lan.
Olmasa bile basket olacak mı?
Hayır.
Yeter.
Ya yürü git ya. Şansa bak ya.
Ben slam dunk deniyorum. Ener bir slam dunk.
Ya vursana. Geri zekalı.
Ener bir slam dunk bir basket olsa, bir şey olsa ya. Bir slam dunk bir Sen atamıyorsun.
Oğlum atılmıyor ki. Hayır atılmıyor. Taktiğini öğret bu oyun.
Atılıyor lan. Basıyorsun tuşa.
<laughs> Taktiğini sikeyim bu oyun. İnşallah atamaz.
Ve birinci set.
İlk turu kaybettim. Evet böyle giderse acı biberi Ener yiyecek.
İkinci periyot da benim.
Lan! Devam mı ediyorduk? Ya hocam yürü git.
Kaç periyot? 3 değil mi?
Beyler %1500 ben yiyeceğim. Ya yürü git Eren, şansa bak ya.
Ya sus lan, şans falan yok.
Ya bir şans yok diyor ya.
Tabii.
Ya.
Şans olsa tutabilir miydin?
Ah ah, şans olsa atabilir miyim?
Onun dünyanın en şanssız adamı bile atar.
Ya yürü git. Oğlum nasıl atıyorsun?
Ya bir slam dunk'li biber olsa ya. Bir biber. Ha, o zaman daha güzel olur.
Ya ama vurmuyor ki, beynini siktim.
İler küfür etmiyoruz. Küfür yok.
Küfür edince ben basket atıyorum. Ters yapıyor bende. Allahu Ekber.
Kanalı kapatırım ha.
Lan.
<laughs>
Allahu Ekber.
Allahu Ekber deyince de atıyorum. Ben de ya Allah Bismillah Allahu Ekber diyeceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Al.
30'a 12. Çok güzel bir skor.
Ne bileyim ben çevireceğim. Allahu Ekber. Al işte.
Çarkı felek çevirsin sana.
Ya al işte ya. Ya yürü git ya.
Sen önce çarkı felek çevirsin.
Bu ne lan ya? Çarkıfelekle oynarız hacım, benim için sıkıntı yok. Ya yürü git. Ya.
<laughs> Ben çok bahtsız bir insanım ya.
<laughs> Emre ne bas.
Ama Cheetos'ta boş yok da boş çıktı.
O zaman o benim şanssızım. Ama oyun şansı var sende.
Yok.
Oyun şansı.
Yok.
Cheetos'ta boş çıkması oyun mu sence?
Evet.
Tamam oynamıyorum hacım ya. Tamam hadi yendin hadi. Tamam hadi. Tamam hadi ağlamayayım.
Tamam, iki tane biber yiyeceğim. PS'den iki biber atıyor.
Ağlamıyorum. Tamam hadi ağlamayayım da. Vur. Baksana ya. Bak atamıyor orospu. <laughs>
<laughs> Küfretme.
Ama abi etmek zor. Bak bak ben topu alacağım. Eren şimdi saldıracak. Aa bak görüyor musun? Ben saldırıyorum.
Sen de yap.
Adam ah. Bak senin adamlar nasıl alıyor? Benimki geri zekalı zaten. Vur. Allah belanı. <laughs> Beysiz ya vallahi bu.
Göre bu videoyu her gün çekmeliyiz acı biber cezalı olarak.
Hayır. Evet. O. Ay. O
Bakalım Pato'da mı sıkıntıymış sende mi? Sıkıntı Pato'da mı Enhar'da mı?
Allah Ekber.
Sıkıntı Pato'da mı Enhar'da mı?
Allah Ekber. O aa, ben de. Bir de çıkmaz çıktı Allah'tan.
Pozisyon senin.
Ya ya yürü git.
Oğlum çok ballısın lan.
Ya bu mu bal?
Ya çok ballısın. Evet.
Şimdi kafa atarım da. Hiç gerek yok.
Atıyorum zaten.
Al işte. Allah belanı vermesin.
Amin.
Geri zekalı. Vallahi süzmem al.
<laughs> Bana gelecek top.
<laughs>
Top bana gelecek.
Sikerim ya.
Oğlum tükürme sana.
<laughs> Slam dunk yapan da Eren yesin, tamam mı?
Arkadaşlar Enhar tükürerek konuşuyor. Tamam ben sana yarım saattir de yapıyorum ya.
Tamam. Bari slam dunk'le kurtarayım da.
Bokumu kurtaracağız.
Kurtaracağım. <laughs>
Ya bu son şey yani.
İleri ileri saldırın. Benim slam dunk yapmam gerekiyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bokumu ister misin? Aa 20 fark var arada. Kazanacaksın ya şimdi.
5 periyot olursa 5 tane. 3 periyot değil bu arada.
Bu 3 periyot yalnız.
Hadi. 3 periyotluk mu oluyor?
Aa 4 periyot.
Eren 3 periyotu bırakalım.
Oo.
4 periyot mu var?
Sal sal. Hayır, 4 periyot olsun. Ne kadarsa o kadar.
O zaman 2 biber. O zaman 2 biber.
Neden?
Çok biliyorsun. Biz 3 periyotta anlaştık.
Oğlum ben 3 periyot sanıyordum normalini. Allah'tan atamadı Slam Dunk'ı var ya yoksa.
Eren şey yapalım mı senin denkte?
Yoksa.
Neydi onun adı?
Baksana benimkiler geri zekalı. Bak topu tutamıyor. Bak topu tutamıyor.
Oğlum seninkiler de 8 zeka.
<laughs> Ya.
Sıkıntı orada.
Neden ben geri zekalıyım? Topu tutamıyorlar vallahi bak. Lan sakın. Sakın. Aldım. Ya.
48'e 20.
4 periyot vardı. Hadi bari bir slam dunk. Dur, atak gireceğim.
Ve son periyot.
Atak saldırıyorum.
<laughs> Rüyanda. <laughs> 51.
Ya baksana ya. <laughs> Sen hep basılı mı tutuyorsun? Evet. Koş.
Oha kanguru gibi zıplıyor lan bu adamlar.
Hu. Helal.
Bir ama bas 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 yapma. Adamlar kanguru gibi zıplıyor.
Hadi. Hu. Hu.
Düşen.
Sikerim ya. Artık küfür müfür ne varsa. Ya al işte. <laughs>
Kolay slam dunk yapmıyorum. 3 tane birden yersin. Çabalamıyorum bakalım hiç.
Taktiği öğrendim lan. Bir maç daha çekeceğiz. Bir video daha alacağız.
Niye?
Tamam mı? Tamam yiyeceğim. Ama bir tane bir video daha alacağız, tamam mı?
O zaman 2 biber.
Oo hayır. Niye?
Evet.
Ya ama geri zekalı topu niye tutmuyor?
Senden çıktı. Senden çıktı. Senden çıktı.
Oo, Eren biberi yiyor.
Tamam yiyeceğim. Maç sonunda.
<laughs> Ben iki tane yiyeceğim biliyorsun değil mi?
Beraber aynı anda. Niye?
Yenilirsem.
Niye?
Ha bir taneydi, üzgünüm.
Bir daha maç yaparsak iki tane.
Hayır yapacağız. Ama diğer videoya.
O zaman iki tane yersin.
Neden?
Ana.
<gasps> Kafayla attım.
Ballı ya.
Eren 2 saattir bak.
Çok bahtsızım lan ben.
Allah Ekber. Hayır sakın sakın slam dunk yapma. Yapma.
Bokumu atarsın. 61'e 28.
Adam elime verdi gençler.
Evet attığımız sayı kadar biber yesek ya.
He yiyelim.
Kazanan ama. Yenilen kazanır da
Beyin error 404 not found.
Efendim?
Hayırdır? Hayır.
Balonu yesinler. Balonu yesin. Balonu yesin. Balonu.
Sakın. Sakın.
Bir gün Eren yiyeceğim mi iki tane?
Hayır.
Sıra bitmeseymiş.
Bitti bitti.
Tamam ikimiz de bir tane yiyelim.
Şimdi ikimiz de birer tane. Eren facecam'i açıyorum.
Açma.
Hayır gerken açacağız.
Hayır.
İkimiz de birbirimizin seçtiği acı biberler. Dur bakalım şöyle göster.
Açma lan.
Dur hayır seni göstermeyeceğim.
Şöyle. Evet gençler, bunlar acı biberlerimiz.
Bunlar da kaşıklarımız.
Evet Eren, hangisini yiyeyim? İlk önce ben yiyeceğim.
Bakalım şöyle alttan seçmeyelim, ben üsttekinden. Bakayım ben. Kapat 2 dakika facecam'ı. Bak sen bunu ye. Bu sana layık mı? Değil.
Hayvan mısın lan?
Hangisi daha güzel? Yok, altlarda var mı? Şunu. Bu daha büyük. Bu ya.
Tamam.
Bu güzel. Dur bak.
Sıçtık gençler. Sen de yiyeceksin, hatta yutacaksın. Yutmadan videoyu bitirmek yok. Beyler sonra ekmek yiyebiliriz. Ekmek acıyı dindirir. Bu mu?
Bu daha büyük, tamam.
Hayır.
Dur suyunu süzeyim de. Suyu çok pis yakıyor.
Evet gençler, bunu yiyorum.
Bak şu.
Şöyle göstereyim.
Kaşıkla bakın.
Şöyle gösteriyorum. Görüyorsunuz. Evet. Ver Eren'ciğim.
Göstermeye gerek yok yani.
Ver Eren'ciğim. Ver. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş da yiyoruz.
Hepsini birden atmamız gerekiyor. Yok öyle.
Ama yavaş yavaş yiyeceğiz.
Sen de aynısını yapacaksın. Facecam'de gözükecek. Hepsini bitireceğim.
Çok kötü. Yuttuktan sonra facecam'i kapat. Hı? Her gün yiyorsun oğlum sen. Doyuyormuş çocuk acıya.
Evet gençler. Çok acı değildi.
Bana bak ya.
Hadi hadi. Şimdi. Evet.
Aa, annem çağırdı.
Eren'in yiyeceği.
Tomik. Suyunu süz.
Dombiş veriyorum. Buyurun.
Suyunu süz. Ben seni süzdüm. Oha, bir ton su var içinde. Hı, tamam oldu.
Buyur.
Tamam, yiyeyim mi? Yiyorum. Yiyorum. Ha bak şu. İyi görün.
Yutuyorsun.
Donmuş donmuş.
Hadi.
Tamam hadi. Bekle bir doğa.
Hadi lan. Zaman geçiyor.
Tamam. Kaç dakikalık video?
Hadi lan.
Video kaç dakika sürecek?
Hemen bitireceğim. Hepsini atacağım. <laughs> Tombişler daha acı oluyor.
Yedim.
Aç ağzını. Evet, şu an Eren ölüyor. Değil mi?
O kadar fazla değil.
Hadi bakalım.
Kapat facecam'i.
Evet gençler. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.